Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Ülkesi'nin durdurulduğu hatasını %100 çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Marvel Şampiyonlar Ülkesi arkadaşlar bazı telefonlarda falan durduruldu hatası veriyormuş. Duyduğuma göre. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bende Marvel Şampiyonlar Ülkesi var zaten. İlk bende de olmuştu. Play Store'dan indirmiştim. Durduruldu hatası falan veriyordu. Siyah ekran falan veriyordu. Sonra sildim. Arkadaşlar sonra Chrome'a geldim. Chrome'dan Marvel Şampiyonlar Ülkesi diye yazdım. Açıp buralara doğru geldim. Çünkü ben Play Store'da durduruldu hatası veren aldıysam hemen Chrome veya başka internet sitesine hemen buraya Marvel Şampiyonlar Ülkesi indirmeye falan yazıyorum. Aşağılara doğru gidiyorum. Burada APK Pure diye bir şey var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Burada indir X APK diyor arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Ki ben de zaten yüklü de. Buradan indir X APK basıyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar. Sonra dosya yöneticisinden arkadaşlar. Benim dosya yöneticimde var. Marvel Şampiyonlar Ülkesi bilmem ne bilmem ne X APK diyor. Buna böyle basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Ben onu basılı tutacaktım. Ne yaptım? Heh, tamam, görmüşüm. Gördüm herhalde. Evet. Ona basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Sonra yeniden adlandır. Yeniden adlandırına tıklıyorsunuz. Oradaki X APK'yı normal APK yapıyorsunuz. Yeniden adlandır diyorsunuz. Dediğim gibi ondan sonra onun üzerine tıklayıp indirebilirsiniz kolay bir şekilde. Ondan sonra uygulamamıza gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar bu kadar basit. Allah hemen tam açılsın. Bu kadar basit arkadaşlar. Siz de böyle yaparak durduruldu hatasına kesin çözüm yapabilirsiniz. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olursanız aşırı çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle iyice açılsın. Size açılmışını göstereyim. Açıl. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Tümünü açtık mı ya şuradan? Oğlum geç şunları ya.
Bunlar nereden geldi? Durun be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Siz de böyle yaparak %100 siyah ekran veya durdurma hatasını çözüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.